Döndürmeye çalışıyoruz. Ayaklarını da o şekilde. Bu şekilde çeviremiyorsak, bunlar da mümkün değilse hastamızı olduğu şekilde bırakıyoruz. Bu kelime-i tevhidi, kelime-i şehadeti söylerken onun da söylemesi için zorlamıyoruz. Biz o, ha, o Yasin suresinin yanında artık okumuyoruz. O son ayetleri sessizce içine geçip Yasin suremizi tamamlayabiliriz. Bunları bağlarken Allah'ım seni çıkarıyoruz. Bakıyoruz zinet eşyaları varsa zinet eşyalarını çıkarıyoruz. Gasilhaneye gittiğinde herhangi bir karışıklığa mal vermemek için ev ters bir durum yok. İşte kendisi vefat etmiş diye raporunu hazırlayıp bize veriyor. Raporu hazırlıyoruz. E, kapıdan bize veren görevliye parmağında yüzüğü kalmış. Hemen dışarıdan bir yakınını çağırıyoruz. İşte sizin cenaze. Evet. Tamamdır. Şimdi abdest aldırma işleminde öncelikle su döküyoruz. Ağzına burnuna su vermemize gerek yok. Sadece elimize doladığımız bez parçasıyla ağzının içini, işte burun deliklerini, göbek çukurunu ne yapıyoruz? Suyla temas ettiriyoruz. Alıyorsak sadece bir iki farkı var. Ağız, yüzümüzü, ağzımızı, burnumuzu, göbek çukurumuzu suyla temas. Bu başörtümüz iki kattı ya. Bu başörtümüzün bir, bir katını yüzünü örtüyoruz. Görmek isteyeni zaten siz haber veriyorsunuz. O zaman görsünler. Hani tabut falan açılıyor bu şekilde. Göğsünü kapatacak şekilde. Bunlar sadece ikisini, lifafeyi ve izarı aynı şekilde kapatıyoruz. O tarafı da alalım. Bu şekilde. Fakat yine de hani kabre girdikten sonra çözülüyor ya bu bağlar. O çalışmayın. Ee, bir yardım alın. Yanınızda zaten en az iki kişi olacak. Ha, kaldıramayacaksınız. Bu defa ne yapacaksınız? Kişi şöyle bir dolaşın.
Senin taraftan yapacağız.
Ha, böyle olur.
Kafa tarafı önde olacak ya hocam, öyle diyor.
Evet, doğrudur. Ebedi olan ahiret alemine doğru yolculuğa çıkarken sizlerden hüsnü şehadet ve helallik beklemektedir. Sizler merhumeyi tanıyan
Peygamber için salavata, meyyit, meyyite için duaya, hatun kişi niyetine.
Hatun.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
E, kursumuzda öncelikle Allah rızası için geliyorlar. Hani e, hepimizin başına ölüm gelecek. E, bu yüzden de bu konuyla ilgili yanlışlarını düzeltmek veya yeni bilgiler edinmek için kursumuza müracaatları oluyor. Aynı zamanda da iş sahası olarak görünüyor. Pratik eğitim uygulamalı olarak veriyoruz. E, mankenimiz var, onun üzerinde e, nasıl gerçek cenazemize uygulama yapıyorsak e, mankenimizin üzerine de aynı şekilde uygulamayı yapıyoruz. E, kursumuz otuz iki saatlik bir kurs. E, dört haftalık bir kursumuz. Bazen iki haftaya da düştüğü olabiliyor ders saatlerimiz fazla olunca. Bir, bir aya yakın diyelim, bir aya yakın kursumuz devam ediyor.
Bu konuda kendim için biraz bilgimin olmadığını düşündüm. O yüzden kursa gelerek işin nasıl doğru bir şekilde yapıldığını öğrenerek. Çünkü ölüm bir gerçek. Ölümden herkes korktuğu gibi ben de korkuyorum. Onun için geldim efendim. Gerçek hayatta tabii ki etrafımızda ölenler oluyor. Tabii ki cenazelerde bulunuyoruz. Bir işi bilerek orada bulunmak tabii ki daha iyi. Nasıl, işin nasıl doğru yapıldığını öğrenmek tabii ki o anlamda yani. Tabii ki tepkiler aldım. Yani biraz hiperaktif bir karaktere sahibim. Tabii ki dediler yani sen dur yapamazsın. Ama ben gerçeği öğrenmek için geldim.
Kursu dinimi biraz daha geliştirmek için, ölümü hep hatırlamak için işte hani bu dünya boş yani. Ben istiyorum hani bu gençken hayatımı biraz daha şey yapayım, geliştireyim Allah'a diyeyim. O yüzden sürekli öl şey ölüleri yıkamak ve ölümü sürekli hatırlamak için ben bu kursa başvurdum. Psikolojin etkilenecek, yapamazsın, edemezsin. Bayağı annemden, babamdan olsun çok tepkiler aldım ama bana destek çıkan kaynanam ve eşim oldu. O bile yetiyordu. O yüzden geldim yani. Belediye olsun, Diyanet olsun başvurularımı yapacağım. Çağırırlarsa giderim inşallah. Valla yaparım, hiç yapmadım ama işte bilmiyorum, yine yapacağım inşallah. Yapmak da istiyorum. Daha çok Allah için, ölümü sürekli hatırlamak için ve daha kendimi dini açıdan geliştirmek için geldim daha doğrusu.
Burada yatan merhum hanımefendinin ruhu için El Fatiha. Bu şekilde cenazemizin namazını da kıldık. Ayak ucunu, baş ucunu açıyoruz. Bunlar neden açılıyor? Toprakla daha çabuk temas etsin diye. Evet, şimdi